Var ama buralar yeterli değil artık. 110 dernek var dedim. Dolayısıyla sizler de vesile oluyorsunuz. Biz sizleri kendi televizyonumuz olarak bağrımıza bastık. Öyle görüyoruz. Kendi televizyonumuz olarak görüyoruz. İstanbul'uyla, İstanbul'daki Çankırı Federasyonumuzda, İzmir'deki Çankırılar Derneğimizde, Bursa'daki Çankırılar Derneğimizde sürekli istişare halindeyiz. Bundan sonra birlik, beraberlik örneği göstererek memleket bizim memleketimiz ama bizler de artık yöneten olmak istiyoruz.
Sayın Başkanım, Çankırı'nın Ankara'da ilk üçte olduğunu biliyoruz. Çankırılıların gerek iş dünyasında olsun, gerek bürokraside olsun, hak ettiği yerde olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani genel manada sadece Çankırı değil, İç Anadolu bölgesinin hak ettiği yerde olmadığını düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman belli noktalarda, belli ölçeklerde Orta Anadolu'dan, İç Anadolu'dan özellikle yönetici çok az. Yani yok diyemem ama çok az. Bunu da artık yöneticiler saygı duyarız kararlarına. Fakat İç Anadolu'da hiç mi beyin yok, hiç mi bu işleri yapacak genel müdür, müsteşar düzeyinde arkadaşlarımız yok diye de bize derneklerimiz, halkımız soruyor. Biz de sizin aracılığınızla gerekli yerlere mesajımızı göndermiş olalım.
Sayın Başkanım, Yaren TV ekibi olarak bu samimi muhabbetinizden ötürü size çok teşekkür ederim. Çalışmalarınızda kolaylıklar ve başarılar diliyoruz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki süreçte bizim ismimizi alan televizyonunuz Türkiye'nin Avaz TV'si, Türkiye Cumhuriyetlerinin Avaz TV'si olduğu gibi ben Yaren TV'nin de İç Anadolu'nun Avaz TV'si olacağını umut ediyorum. Ankara, Çankırı, Çorum, Yozgat, Kırıkkale, Nevşehir, Konya, Niğde, Kırşehir, Aksaray, Karabük, Bartın, Bolu, Kastamonu, Sinop'tan bölgesel haberler yayınlanacağını söylediniz. Ben bundan ötürü size şükranlarımı arz ediyorum, kutluyorum. Eksik kalan bir çalışmayı sizin aracılığınızla kapanacağını düşünüyorum. Bizim sesimiz, özellikle İç Anadolu'nun sesi olacağınızı umut ediyorum. İnşallah yayın hayatınız başarılarla dolu, övgülerle dolu devam eder.
Sevgili izleyicilerimiz, şu anda sol yanımda Çankırıspor Başkanımız Sevda Başkanımız var. Sevda Başkanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Sevda Karali ben. Çankırıspor Kulübü Kulüp Başkanıyım. Aynı zamanda Ankara'da Anadolu Gösteri Kongre Merkezi'nde işletmecisiyim. Doğma büyüme Çankırılıyım.
Bu kadar erkeğin içinde zor olmuyor mu Sayın Başkanım?
Valla biz işle uğraşmaktan erkekleri göremiyoruz onun için. Yaptığımız iş zor bir iş ama hani erkeklerin içinde olmasıyla alakalı değil, işin içeriğiyle alakalı zor.
Kaç yıldır bu görevdesiniz?
3 yıl bitti, 4. dönemim.
Başkanım, sizinle inşallah makamınızda tekrar ziyarette bulunacağız. Uzun uzun Çankırıspor'la ilgili bilgiler edineceğiz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah bekliyoruz. Bu arada hani Çankırı kadınları genelde zorluklara alışkın hanımlardır. Biz Çankırı'da çok farklı ve değişik etkinlikler düzenliyoruz. Sportif etkinliklerin içine mutlaka kadınlarla alakalı bir takım faaliyetler koyuyoruz. Bu noktada Ankara'da yaşayan kadınlarımızın örgütlenmesinde, teşkilatlanmasında Nermin Hanım çok ciddi bir adım atmıştır ve Çankırı'da bizim yaptığımız etkinliklere buradaki hanımları organize ederek hep destek vermiştir. Ben burada onun nezdinde bütün Çankırılı kadınlara da teşekkür etmek istiyorum. Ankara'da yaşayan Çankırılı kadınların hem eğitilmesi hem bilinçlenmesi açısından çok önemli bir faaliyet yürütüyor derneğimiz. Aynı zamanda o derneğin de bir üyesiyiz. Yani ileride Anadolu kadınlarının daha aktif hayatta ve idarede, sevk idarede, yönetimde daha aktif rol alması açısından bu tarz derneklerin çok önemli olduğu kanaatindeyim.
Çok teşekkür ederim tekrar Sayın Başkanım. Sağ olun. Evet, sağ yanımda dedim Çankırılı Kadınlar Derneği Başkanınız var. Nermin Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Nasıl gidiyor çalışmalarınız başkanım?
Sevda Başkanıma teşekkür ediyorum çünkü çok zor bir iş yapıyor. Düşünebiliyor musunuz, bir sporda kadın ve büyük bir güçle, büyük bir iradeyle bunu başardı. Ve biz de kendisine sonuna kadar desteğiz kadınlar olarak. Sevda Hanım'ın bu hareketi şunu gösteriyor. Yani Çankırı kadını spordan da anlıyor. Evet. Bizim de çalışmalarımız, biz federasyon üyesiyiz. Çankırılı Kadınlar Derneği olarak 2008'de kurduk. Bu kadar erkeğin içinde diye bir soru sordunuz. Hakikaten zor. Ama şunu başardık. Çankırılı kadınlar her alanda yer alabiliyor. Bundan sonra da bütün kültürel, sosyal karar alma mekanizmalarında, yeri geldiğinde siyasi alanlarda destekleyeceğiz ve kadınımızı en üst seviyede temsil edeceğiz. Burada Adem Başkanımızın da bize büyük desteği var. Yani bir Anadolu, burası bir birlikteliği, kırsal bir kesimin birlikteliği ama gördüğünüz gibi hakikaten kadınıyla erkeğiyle bir bütün olduk. Ankara'da ses getiriyoruz. Güzel projelerimiz var. Tüzüğümüzde misyonumuzu ve vizyonumuzu belirledik.
İnternet alanında çok yaygınız. Web sitemizi kurduk. Yani bu Çankırı'nın kadının başarısını anlatıyorum. Yönetimde ve üye arkadaşlarımızın arasında çoğu ev hanımı. Küçücük katkılarıyla yürütüyoruz ama gerçekten bir gönül birlikteliği oluştu. Güzel projeler hazırlıyoruz. Şunu gerçekleştirdik pazar günü de Ankara'da bulunan bütün kadın dernekleriyle tanışma ve istişare toplantısı yaptık. Çok verimli geçti. Onlarla da işbirliği yapacağız. Bizi tanıyacaklar. Yani Çankırı sadece yöresel bir isim olarak görülüyor ama biz yöresel olarak da kadınların her işi yapabildiğini onlara kendimizi ifade ettik. Hakikaten başardık, çok ilgi gördük. Ve bundan sonra da çalışmalarımız büyük bir hızla devam edecek. Biz bir takımız. Bu o Çankırı Federasyonu'nda bulunan bütün dernek başkanlarıyla, yönetimiyle ve Çankırılı kadınlarıyla bir takım halindeyiz. Başaracağız. Çankırı'yla sürekli ilişkimiz var. Valilikle, belediyeyle bizleri destekliyorlar sağ olsun. Ve Çankırı'mızın kültürünü, Çankırı'mızın geleneklerini ve göreneklerini yaşatmaya çalışıyoruz. Genelde de toplantılarımızı bu gördüğünüz mekanda yapmaya çalışıyoruz ki bizim evimizde biz onları Çankırı olarak ağırlıyoruz. Ferfene yılda bir defa bizim Çankırı geleneğimiz nasıl Yaren kültürü ise evet Ferfene'de kadınlar arasında bir gelenektir. Bunu her yıl geleneksel hale getirdik, onu yapıyoruz. Seminerlerimiz var, eğitimlerimiz var. Kadınları her alanda eğitiyoruz. Beden dili eğitiminden geçtiler.